Her zaman taze, her zaman çıtır, kimine göre sağlık, kimine göre lezzet. Özkaymak kuru yemişleriyle her anınız bir keyif.
Kuru yemiş, şekerleme, cezerye, lokum ve nefis kahve çeşitleriyle Özkaymak Kuru Yemişleri, Organize Sanayi Bölgesi'nde yer alan fabrikası, Yeni Çarşı, Milli Kuvvetler, Ali Hikmet Paşa ve Ayvalık şubeleriyle damaklarınıza tat katmak için sizleri bekliyor.
Merkez telefon 241 19 25.
Fabrika telefon 281 11 13.
Balıkesir'e başlatılan Oyuncak Ayı Hastanesi projesiyle çocukların aşıdan ve doktordan korkmamalarını sağlamayı amaçladıkları belirtildi. Kuvayi Milliye Meydanı'nda bugün Oyuncak Ayı Hastanesi projesinin tanıtımı yapıldı. Tanıtım programına Vali Ahmet Turhan, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Balıkesir Milletvekili Edip Uğur, Kızılay Genel Başkanı Ahmet Lütfi Akar ve Kızılay Balıkesir Şube Başkanı Hüseyin Gündoğan başta olmak üzere vatandaşlar katıldı. Kızılay Balıkesir Şube Başkanı Hüseyin Gündoğan, Türk Kızılay'ının faaliyetlerini anlatırken Genel Başkan Ahmet Lütfi Akar da projenin amaçlarından bahsetti ve kan bağışının önemine değindi.
Bu etkinliğimizde yalnız bırakmayan Yeditepe Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin çok kıymetli öğretim üyeleri ve öğrenciler. Kızılay hep afetle anılır oldu yıllardan beri. Kara gün dostu olarak biliyoruz. 145 yıllık mazisi var. Ama afet dışında Kızılay'ın toplumun değişik ihtiyaçlarına cevap verme noktasında son dönemlerde ciddi manada atılımlar yaptı. Bunlardan birisi kan. Sağ tarafta gördüğümüz kan aracı. Biz her gittiğimiz yere bunu çanta gibi götürüyoruz. Biraz büyük, kolumuzun altına sığma şansı yok ama. Geçen yıl Balıkesir'de 29.650 ünite kan topladık. Bu yılki hedefimiz 31.500. İnşallah bu hedefe ulaşacağız. Sayın Valimiz kan bağışçısı, Sayın Milletvekilimiz kan bağışçısı, düzenli olarak bize kan veriyorlar. Dolayısıyla o hedefimize bir şekilde ulaşacağız.
Tebrik ediyorum. Öncelikle Balıkesir Şubesi'ni tebrik ediyorum. Güzel aktivitelere her zaman en güzelini yapıyorlar. Bizim tasvip ettiğimiz, desteklediğimiz arkadaşlarımızdır. Bundan sonraki projelerinde de öğrenci evi, aşevi gibi projelerinde de sonuna kadar destek olacağımızı söylemek isterim.
Halkımızın veya dünyanın neresinde olursa olsun insanlığın Yanında olan, mazlumun yanında olan bir teşkilat. Yine sağlık açısından büyük hizmetler veriyor ama ben olaya bir farklı açıdan yaklaşmak istiyorum. Nasıl ki insanlarımıza milli ruhu vermek için Çanakkale'yi anlatmak gerekiyorsa, çocuklarımıza da merhameti, dayanışmayı vermenin belki en önemli araçlarından biri de Kızılay.